En başta Gümrük Kanunu demiş. Gümrük Kanunu'yla başlayalım. Gümrük Kanunu ne zaman yayınlanmış? dört on bir bin dokuz yüz doksan dokuz. Yayın tarihi dört on bir bin dokuz yüz doksan dokuz. Yürürlük tarihi bundan üç ay sonra. Yürürlük tarihi üç ay sonra yürürlüğe giriyor. beş iki iki binde yürürlüğe girmiş. Gümrük Kanunumuzun numarası kaç? dört bin dört yüz elli sekiz. Ne zaman yayınlanmış? iki bin dokuzda yayınlanmış. dört on bir iki bin dokuz. dört on bir iki bin bin dokuz yüz doksan dokuzda. Ne zaman yürürlüğe girmiş? iki bin yılında. beş iki iki bin, beş iki iki bin, beş iki iki binde de yürürlüğe girmiş. dört bin dört yüz elli sekiz sayılı Gümrük Kanunu. Gümrük Kanunu kim yürütürmüş? Bakanlar Kurulu. Gümrük Kanunu Bakanlar Kurulu yürütüyor. Gümrük Kanunu Bakanlar Kurulu yürütüyor. Bu Gümrük Kanunu öbür yürütme örneği hoşuma gitmedi. Ne yapıyor Bakanlar Kurulu? Gümrük Kanunu yürütüyor mu? Gümrük Kanunu kim yürütüyor? Bakanlar Kurulu. Gümrük Kanunu Bakanlar Kurulu yürütüyor. Şimdi Gümrük Kanunu'nun bir amacı var arkadaşlar. Gümrük Kanunu'nun amacı gümrük kurallarını belirlemektir. Gümrük Kanunu'nun amacı gümrük kurallarını belirlemektir. Kaçakçılıkla mücadele kanunun amacı usul ve esas, usul ve esas belirlemektir. İhracat rejim kararının amacı ihracatta yetkili merci ve esasları belirlemektir. İhracat yönetmeliğinin amacı ihracatta yetkili merci, usul ve esasları belirlemektir. Gümrük Kanunu'nun amacı kuralları belirlemektir. Neyle ilgili kuralları belirliyor? Arkadaşlar Gümrük Kanunu eşya ve taşıt araçlarıyla ilgili kural belirler. Gümrük Kanunu eşya ve taşıt aracıyla kural belirler. Yani Gümrük Kanunu'nun kural koymuşsa demek ki ya eşya ya taşıt aracı. Gümrük kural kanunun amacı kural, gümrük kurallarını belirlemektir. Neyle ilgili gümrük kuralları? Eşya taşıt aracıyla ilgili gümrük kurallarını belirlemektir. Hangi eşya ve taşıt aracıyla ilgili gümrük kurallarını belirliyor? Türkiye Cumhuriyeti Gümrük Bölgesi'ne giren çıkan eşyayla. Türkiye Cumhuriyeti Gümrük Bölgesi içindeki eşyanın gümrük kurallarını belirliyor mu? Hayır. Türkiye Cumhuriyeti Gümrük Bölgesi dışındaki eşyanın gümrük kurallarını belirliyor mu? Hayır. Türk Gümrük Kanunu'nun amacı gümrük kurallarını belirlemektir. Niçin? Eşya ve taşıt aracı için. Hangi eşya, hangi taşıt aracı? Türkiye Cumhuriyeti Gümrük Bölgesi'ne giren ya da çıkan eşya ve taşıt araçlarının gümrük kurallarını ne, nasıl belirliyormuşuz? Gümrük Kanunu'yla. Şimdi gümrük bölgesi, Türkiye Cumhuriyeti Gümrük Bölgesi ya da Türkiye Gümrük Bölgesi. Üçü de aynıdır. Gümrük bölgesi, Türkiye Gümrük Bölgesi, Türkiye Cumhuriyeti Gümrük Bölgesi aynı. Üçü de aynı terim. Eşittir. Gümrük bölgesi eşittir Türkiye Gümrük Bölgesi. Türkiye Gümrük Bölgesi eşittir Türkiye Cumhuriyeti Gümrük Bölgesi. Üç, üç terimde aynı kavramı ifade ediyor. Peki gümrük bölgesi ne demek? Gümrük bölgesi bir ülkenin topraklarını kapsar. Gümrük bölgesi bir ülkenin topraklarını kapsar. Karasuları, iç suları ve hava sahası gümrük bölgesine dahildir. Gümrük bölgesi Türkiye Cumhuriyeti Gümrük Bölgesi, Türkiye Cumhuriyeti topraklarını kapsar. Türkiye Cumhuriyeti Gümrük Bölgesi, Türkiye Cumhuriyeti topraklarını kapsar. İç suları, karasuları ve hava sahası gümrük bölgesine dahildir. O zaman Gümrük Kanunu'nun amacı neymiş? Gümrük Kanunu'nun amacı Türkiye Cumhuriyeti Gümrük Bölgesi'ne giren, çıkan eşya ve taşıt aracına uygulanacak gümrük kurallarını belirlemekmiş. Giren çıkan insanlara kural Gümrük Kanunu'na göre yok. Ha, o başka bir pasaport kanunu, işte başka kanunlara göre var. Şimdi Gümrük Kanunu'nda, Gümrük Kanunu'nda müsteşarlık kelimesini gördüğümüzde aklımıza ne gelecek? Ya da
Ticaret Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı.
Gümrük Bakanlığı. Gümrük ve Ticaret Bakanlığı, yani Gümrük Bakanlığı. Evet, ihracat rejim kararı, ihracat yönetmeliği, ithalat rejim kararı, ithalat yönetmeliği ve eklerindeki müsteşarlık kelimesi bize nereyi çağrıştıracak? Ekonomi Bakanlığı. Gümrük Kanunu, yönetmelik, kaçakçılık, buradakiler Gümrük ve Ticaret Bakanlığı.
Gümrük ve Ticaret Bakanlığı.
Evet, müsteşarlık duyunca Gümrük Kanunu okurken müsteşarlık, Gümrük Müsteşarlığı, yani Ekonomi Bakanlığı bize çağrıştıracak. Şimdi Gümrük İdaresi ya da Gümrük İdaresi denildiğinde, idareleri denildiğinde ne anlayacağız? Gümrük İdaresi ya da Gümrük İdareleri. Kimmiş Gümrük İdaresi arkadaşlar? Gümrük mevzuatına belirtilen işlemlerin kısmen veya tamamen yerine getirildiği hiyerarşik yönetim birimlerinin tamamına Gümrük İdaresi diyoruz. Gümrük İdaresi ya da Gümrük İdareleri. Gümrük mevzuatına belirtilen işlemlerin. Bir kere bir idarenin gümrük idaresi olabilmesi için, bir idarenin gümrük idaresi olabilmesi için onun yaptığı işin gümrük mevzuatında belirtilmiş olması lazım. Gümrük idaresi ya da idareleri gümrük mevzuatında belirtilen işlemlerin. Hangi işlemlerin? Gümrük mevzuatında belirtilen işlemlerin. Kısmen veya tamamen yerine getirildiği merkez ya da taşra teşkilatındaki, merkezde olabilir, taşra olabilir. İstanbul merkez mi taşra mı? Taşra. Merkez nere? Ankara. Ankara'nın harici her yer taşra. Evet. Merkez ve taşra teşkilatındaki hiyerarşik yönetim birimlerinin tamamına ne diyormuşuz? Gümrük İdaresi. Evet, gümrük idaresi ya da gümrük idareleri. İkisi de aynı kavram. Gümrük idaresi geçse de bunu anlayacağız. Gümrük idareleri geçse de bunu anlayacağız. Gümrük idaresi ya da gümrük idareleri deyince gümrük mevzuatına belirtilen bir işlem yerine getirilecek. Bak bir kere mevzuat, şimdi Halkalı Gümrük İdaresi gümrük mevzuatına belirtilen bir işlem yerine getirildi. Halkalı Gümrük İdaresi midir? Evet. Ee, Büyük Mükellefler Vergi Dairesi gümrük mevzuatına belirtilen bir işlemi yerine getirdi. Büyük Mükellefler Vergi Dairesi gümrük idaresi midir? Evet. Mevzuatta belirtilen bir işlemi yerine getirmiş mi? Kısmen veya tamamen. Evet. O zaman orası da bir gümrük idaresi arkadaşlar. Halkalı Halkalı Gümrük İdaresi. Evet, bahçesine yeşillendirdi.
Bu kararı verdiği için bir gümrük idaresi mi orası? Hayır. Niye? Gümrük mevzuatına belirtilen bir işlem mi? Değil. Bu açıdan baktığınızda orası bir gümrük idaresi mi? Değil. Gümrük idaresi olabilmesi için bir kere gümrük mevzuatına tabi iki işlemi yerine getirecek. Heh, gümrük mevzuattaki işlemi yerine getirecek. Ama nasıl yerine getirebilecek? Kısmen getirebilir, tamamen yerine getirebilir. Büyük mükellefler gümrük idaresi değil. Niye değil? Çünkü merkez ve taşraya bağlı değil. Bak, hem gümrük kanundaki bir şeyi yerine getirecek, hem de merkez ya da taşraya bağlı olacak. İki tane şart var. Bir, gümrük mevzuatında yazılı bir şey yerine getirecek. İki, merkez ya da taşraya bağlı olacak. Hiyerarşik yönetim birimlerinin tamamına gümrük idaresi diyeceğiz. Evet. Bir idarenin gümrük idaresi olabilmesi için ilk şart, gümrük mevzuatında belirtilen işlemlerin yerine getirilmesi. İkinci şart, merkez ve taşra teşkilatına bağlı olması. Birinci şart, ikinci şart, merkez veya taşraya bağlı olması. Şimdi giriş gümrük idaresi. Giriş gümrük idaresi. Gümrük idarelerini tanıdık. Şimdi bir giriş gümrük idaresi. Türkiye Cumhuriyeti Gümrük Bölgesi'ne, Türkiye Gümrük Bölgesi'ne ya da Gümrük Bölgesi'ne getirilen eşyanın risk analizine dayalı, risk analizine dayalı giriş kontrolüne, risk analizine dayalı giriş kontrolüne tabi tutularak geciktirilmeksizin sevk işlemlerinin yapıldığı gümrük idaresine giriş gümrük idaresi diyoruz. Evet, giriş gümrük idaresi Türkiye Cumhuriyeti Gümrük Bölgesi'ne getirilen eşyanın giriş gümrük idaresi, giriş gümrük idaresi, gümrük bölgesine getirilen eşyanın risk analizine dayalı giriş kontrolü, risk analizine dayalı giriş kontrolü, risk analizine dayalı giriş kontrolüne tabi tutularak geciktirilmeksizin sevk işlemlerinin yapıldığı gümrük idaresine giriş gümrük idaresi diyoruz. Giriş gümrük idaresi aklımızda nasıl kalır? Risk analizine dayalı giriş kontrolü bir tek giriş girişte var. Risk analizine dayalı kontrol İthalat ihracat gümrük idarelerinde var. Risk analizine dayalı kontrol ithalat ihracat gümrük idarelerinde var. Risk analizine dayalı giriş kontrolü bir tek giriş gümrük idaresinde var. Risk analizine dayalı giriş kontrolü bir tek giriş gümrük idaresinde var. Yani şahsına münhasır bir özelliği var, doğru mu? Evet, şahsına münhasır özellik giriş gümrük idaresinde neymiş? Risk analizine dayalı giriş kontrolü. Hangi eşya için giriş gümrük idaresini konuşuyorum? Getirilen. Doğru mu? Giriş derken Türkiye'ye giriş. Türkiye'ye giriş gümrük idaresi. Türkiye'ye giriş gümrük idaresi. Şurası Kapıkule mi? Burası da Halkalı mı? Evet. Ben nereden bahsediyorum?
Kapıda kapıda.
Giriş gümrük idaresinden. Peki hangi eşyadan bahsediyorum? Giren es esnasından, doğru mu? Evet, burası giriş gümrük idaresi. Giriş gümrük idaresi ise şahsına münhasır özelliği ne?
Giriş. Risk analizine Giriş kontrolü.
Evet, bir kere Türkiye Türkiye Gümrük Bölgesi'ni tanımladık mı? Türkiye Cumhuriyeti topraklarını kapsar, iç suları, karasuları, hava sahası bu bölgeye dahildir. O zaman burası Türkiye Cumhuriyeti Gümrük Bölgesi ise, burası kara sınırıysa, şuradan itibaren Türk Gümrük Bölgesi bitiyor mu?
Evet.
Bitiyor. Türkiye Gümrük Bölgesi'ne bir eşya getirmiş miyim?
Evet.
Evet, getirilen eşyayı değil mi? Türkiye'ye sokacağım. Türkiye Gümrük Bölgesi'ne getirilen eşyanın risk analizine dayalı bir giriş kontrolü yapıyorsun. Ondan sonra da geciktirilmeksizin... Çok hızlı oldu be. Geciktirilmeksizin sevk ettin mi? Ettin mi?
Evet.
Evet, orası ne?
Giriş idaresi.
Evet, Türkiye Gümrük Bölgesi'ne getirilen eşyanın risk analizine dayalı giriş kontrolüne tabi tutularak, risk analizine dayalı giriş kontrolüne tabi tutularak geciktirilmeksizin sevk edildiği gümrük idaresine ne diyoruz?
Giriş kontrolü.
Giriş Gümrük İdaresi. Risk analizine dayalı giriş kontrolü gördüm. Aklıma ne gelecek? Giriş Gümrük İdaresi. Risk analizine dayalı giriş kontrolü. Risk analizine dayalı kontrol.
İthalat.
İthalat Gümrük İdaresi, ihracat Gümrük İdaresi. Evet. Şimdi devam ediyorum. İthalat Gümrük İdaresi. İthalat Gümrük İdaresi. Türkiye Gümrük Bölgesi'ne getirilen eşyanın. Artık eşya Türkiye Gümrük Bölgesi'ne getirilmiş mi? Ablacığım kusura bakma. Kokusu yok Allah'tan. Evet, Türkiye Gümrük Bölgesi'ne getirilen eşyanın, evet Türkiye Gümrük Bölgesi'ne getirilmiş bir eşya var. Risk analizine dayalı kontrol. Risk analizine dayalı bir kontrol ediyor muyuz?
Evet.
Risk analizine dayalı bir kontrol ettik. Ondan sonra risk analizine dayalı kontrol ve G O İ K'e tabi tutulduğu. Risk analizine dayalı ta kontrol ve G O İ K'e tabi tutulduğu idareye İthalat Gümrük İdaresi diyoruz. Evet, Türkiye Gümrük Bölgesi'ne getirilen eşya risk analizine dayalı kontrol ve G O İ K'e tabi tutuluyorsa o gümrük idaresi nedir? İthalat Gümrük İdaresi. Risk analizine dayalı kontrol artı G O İ K, İthalat Gümrük İdaresi. G O İ K ne? Gümrükçe onaylanmış işlem kullanım. Gümrükçe onaylanmış işlem kullanımlara G O İ K diyoruz. Gümrükçe onaylanmış işlem kullanımlara G O İ K diyoruz. G O İ K kaç tane? G O İ K beş tane. bir. Eşyanın serbest dolaşıma girmesi gümrükçe onaylanmış bir işlem veya kullanımdır. Eşyanın imhası gümrükçe onaylanmış bir işlem ve kullanımdır. Eşyanın gümrüğe terk edilmesi gümrükçe onaylanmış bir işlem veya kullanımdır. Türkiye gümrük bölgesi dışına yeniden ihraç edilmesi. Niye yeniden ihracat demiş? Çünkü eşya serbest dolaşımda değil. Serbest dolaşımdaki bir eşya olsaydı ne olacaktı? İhracat değilse yeniden ihracat. Bir rejime tabi tutulması G O İ K'miş. Demek ki G O İ K kaç tane?
beş tane. Bir rejime tabi tutulması. Rejimler kaç tane? sekiz tane. sekiz, dört daha. Goik kaç tane? on iki tane. Evet. Aslında Goik on iki tane. Evet. Goik gümrükçe onaylanmış işlem kullanım. Gümrükçe onaylanmış işlem kullanım. Gümrükçe onaylanmış işlem kullanım. Ne diyoruz gümrükçe onaylanmış işlem kullanımlara? Goik. Gümrükçe onaylanmış işlem kullanımlara ne diyoruz? Goik. Türkiye Gümrük Bölgesi'ne getirilen eşyanın risk analizine dayalı giriş kontrolüne tabi tutulduğu gümrük idaresi ne? Giriş Gümrük İdaresi değil mi? Risk analizine dayalı kontrol artı Goik İthalat Gümrük İdaresi. Şimdi ihracat Gümrük İdaresi'ne baktığımızda orada da risk analizine dayalı ve Goik var. Ama ithalatla ihracatın farkı ne? Getirilen eşya risk analizine dayalı kontrol, ithalat.
Terk edecek.
Terk edecek eşya risk analizine dayalı kontrol Goik, ihracat Gümrük İdaresi. Evet. Getirilen eşya risk analizine dayalı Goik ise
İthalat.
terk edecek eşya risk analizine